Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün 2014 Yolsuzluk Algısı Endeksinde Türkiye en sert düşüşü yaşayan ülke olurken, araştırma şirketi Pew Research'ın son karşılaştırması Türkiye'de yolsuzluk endişelerinin en çok arttığı ülkelerden biri olduğunu gösterdi. Pew anketine liderlerin yolsuzluğa bulaşması çok büyük bir problem cevabını verenlerin oranı 2007'den 2014'e en dramatik arttığı ülkelerden biri Türkiye. 20 ülke için yapılan karşılaştırmaya göre Türkiye'de liderlerin yolsuzluğa bulaşmasının çok büyük problem olduğunu düşünenlerin oranı 2007'de %37 iken 25 puanlık artışla 2014'te %62'ye çıktı. Türkiye, Malezya ve Gana'nın ardından Tanzanya'nın önünde yolsuzluk endişesi artışı liginde 3. sırada yer aldı. Araştırmaya göre özellikle Orta Doğu'da yolsuzluk endişesi son 7 yılda muazzam boyutlarda arttı.